Yarın Rainbow yayını mı açacaksın Ako?
Neyse onu o maç bitince sen.
Ha işten gelince Face Camps.
Hadi bir facecamp yiyelim la, Leatherface gelsin.
Aa,
Dün geldi ben off stream'de oynuyordum.
senin amına koyayım. Ya oğlum hillbilly. Ya bıktık ya. Amına koydum.
O da olur. Bunun da campini yeriz.
Şöyle açık açık. Açık açık maplerde gelmesin ya.
Kanka ben cidden artık düşünüyorum bak. Leatherface'ler oyuna girmeden önce yemin etmişler abi bak. Kanser oynamaya yemin etmişler. Bir tane normal görmedim ya.
Bu oyunu sikmeliyiz.
Cidden görmedim ya. Bu kim lan?
Bu yanımdaki orospu kim?
Hı?
Doğru konuş.
İğrenç.
Ne diyorsun sen ayol?
<laughs> Demir hayır.
Ah. <laughs> Ne haber?
Geldi kanka ananız.
Kanka birisi yapsın şunu ya. Bak acayip şey oluyorum yani böyle olunca.
Kanka tamam uzaklaşın bak, burada cover alacak yerimiz yok. Tek yiyeceğiz.
<clears throat>
Ako öldü mesela şu. İndirme onu.
İki tane totem kırdım.
Onu indirmesin.
Lan yine kaldı öyle ya.
Onu indirmesen hiçbir şey yapamayacak adam sana.
Vuramadım.
Ako God Pallet yedi.
Amına kodum. Öleceğim.
Dur ben şu jeneratörü yapayım bari.
Base maze sikiyor hepsini bu ya.
Ay sikerim abi hiç acımam.
Oğlum vallahi <laughs> anası. Amına koyuyor harbiden bak. Öyle güzel bir paleti indirdi ki.
Hiç acımak yok ama. Ne yaptı lan? Mala bak uç.
Ne oluyor, ölüyorum la.
<laughs> Amına koydum.
Ahmet gel gel yap onu yap. Ahmet geldi gel.
Niye öyle bana döndü o ya?
Uğraşamazsın benimle amına kodumun köpeği. Lan bunu yaptınız mı bunu? Yapmışsınız.
Hmm.
Burada da totem motem oluyordu ya.
Oğlum var ya burası da tam hillbilly'lik bir spotmuş.
Totem motem oluyordu buralarda, yok ha. Demir chest'i aç bak elinde bir şey yoksa. Aç onu. Güzel bir şey çıkabilir çünkü şans koydum.
Guys, it's on me.
Gerçekten mi Ako? Vay be.
Evet.
Hmm. Sevdim.
It's fucking on me base.
Sevdim bunu. Elimdeki olan şeyden çıktı Akko, boş ver. Dur bari şunu alayım.
Ne yapıyor la bu?
<laughs>
It's so baby.
Ako orada bak alet çantası var. Sen de al istiyorsan.
God, it's so baby.
Hemen alayım, kullanayım. Demir bitirmişsin ki bunu. Ama kullanıp atarım.
Olsun.
Şöyle.
Kral bir sal beni abi.
I'm dead. Ne yaptı la bu? Arkadaş iyi mi?
Bu arkadaşın sıkıntısı.
Demir beni takip et. Gel.
Ahmet gel burada var.
Bize geldi gibi Demir.
Oo, gördü bizi Ako.
La bezevenk.
Geliyor. Ayrılalım buradan.
I'm dead, Şşş, I'm a fucking ninja.
Senin amına koyayım. Aa, koydu amına oğlu.
Ako çok kötü, çok kötü adam.
Bak o nerede?
Lan siktir. Öldüm. Öldüm.
Hadi Muhammed.
I'm dead, I'm dead to see, I'm dead.
İnanılmaz toksiksin.
Eyvallah.
Emir heal.
I'm dead. <laughs> Aslında bak testereyi kullanmayı bilse sağlam spotlar burası. Onun ne? Ya kanka harbi siktir git ya. Yalan hitboxlarınız palete sallar. Aynen.
Ahmet totem ara son jemimizde.
Üçüncü totemi kırıyorum.
Kır.
Salla.
<laughs> Okey abi.
Ananı avradını niye buraya geldin ya?
Gene mi geldin?
Saçı böyle popi. Kapıyı ben 99'ladım.
Öldüm.
Ne demek öldün? Neredesin?
Ağaç.
Tamamdır.
Önemli değil.
<laughs> Seni bulabilirsem kurtarırım da. Yani ben 99'a getiriyorum abi. Hani vakit kazansın diye adamlar.
Senin var ya götünü gönlünü sikerim çocuğa.
Bu hemen açıyor yani.
Şşş.
Bak
Amına kodum yiğit.
Nice try.
süre, bak süre ne biçim gidiyor. Bak adam ölecek amına koyayım.
Cahil amına.
Ahmet kapı burada bu arada. Haberin olsun.
İki kapı da açık. İki kapı.
İki kapı da açık aynen.
Kapı burada hemen yanında.
Selamünaleyküm. Hasar alın la.
Selamünaleyküm. Nasılsın? İyi misin? Gör.
<laughs> Uçtu gitti am.
Şov yapmaya gerek yok ya. Hadi gidelim arkadaşlar.
Oğlum hitbox'tan götüne yiyeceğim testereyi şimdi. Ha.
Ananın! Oynamıyor.
<laughs> Ben almışım valla.
Ben de kaçıyorum, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Almış.
İyi geceler. Bay bay.
İyi geceler.
Sopuk oyun.
Görüşürüz.